Merhaba. Bugün elimizde gerçekten özel bir metin var. Berlin'den 4 Temmuz 1997 tarihli bir cuma hutbesi.
Evet.
Bu, 1997-98 döneminde diaspora Müslümanları için hazırlanan bir serinin parçasıymış. Kur'an ayetlerini güncel olaylarla bağlıyor.
Aynen öyle.
Bu özel hutbede Alak suresinin 9'dan 19'a kadar olan ayetlerine odaklanıyor. Yani ibadetten alıkoyma meselesi. Gelin bakalım bu metin bize neler anlatıyor.
Tabii bu konuşmanın önemi aslında sadece ne söylediği değil, biraz da nasıl söylediği. Yani Alak suresindeki o belirli ayetleri alıp hem Türkiye'deki hem de Avrupa diasporasındaki Müslümanların yaşadığı zorlukları özellikle ibadet özgürlüğü bağlamında yorumlamak için bir tür mercek gibi kullanıyor.
Hı hı.
Kur'an'ı bayağı geniş bir coğrafyaya ve tarihe yayıyor aslında.
Hutbe doğrudan Alak suresiyle başlıyor, o çok bilinen soruyla. Namaz kıldığı zaman bir kulu bundan engelleyeni gördün mü? Ama hemen peşinden bunun sadece geçmişte kalmadığını söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Konuşma bu ayetleri alıyor ve farklı dönemlere bağlıyor. Mesela Peygamber'in Mekke'deki o ilk zamanlarını hatırlatıyor.
Evet.
Sonra İslam tarihinde hani devletin izinsiz cuma namazlarını nasıl takip ettiğine dair örneklere değiniyor.
Evet, ilginç.
Daha yakına gelirsek Maraş'ta Sütçü İmam'ın Fransız işgaline karşı direnişini ele alıyor. Ama bunu şeyle bağlıyor, yani dini sembollere, ibadete saygısızlığa karşı duruşu bir ibadet özgürlüğü savunusu olarak yorumluyor.
Anladım.
Tabii Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Kur'an, namaz, ezan gibi konulardaki bazı olumsuz olarak görülen yaklaşımları da anmadan geçmiyor.
Ve tam hutbenin verildiği yıla, 1997'ye geldiğimizde, Türkiye'den de o güncel örnekler var. Namaz kıldığı için ordudan atılanlar olduğu iddiası mesela.
Evet, o dönem çok konuşulan konulardı.
Ya da memurların cuma namazı için mesai düzenlemesi talepleri gündeme geldiğinde, hutbede bunun bir derin devlet tepkisiyle karşılaştığı ifade ediliyor. Yani devlet içinde olduğu iddia edilen bir yapıdan bahsediyor.
Aynen, metinde bu ifade geçiyor. O dönemin atmosferini yansıtan bir durum.
Bu bağlantıyı kurması bile, yani Alak suresindeki o engelleme temasını alıp 1997 Türkiye'sine bağlaması başlı başına dikkat çekici.
Sonra odak noktası değişiyor, coğrafi olarak Avrupa'ya, özellikle Almanya'daki Müslümanların deneyimlerine kayıyor.
Hı hı.
Buradaki zorluklar biraz daha farklı tabii. Minare yapımı veya hoparlörle ezan okunmasına getirilen sınırlamalar
Evet, gerekçeler de ilginç.
Ödeniyor ya da gürültü yönetmelikleri öne sürülüyor. Nürnberg, Düren gibi şehirlerdeki hukuki tartışmalar, farklı yerel yönetimlerin farklı uygulamaları örnek veriliyor. Yani engellemenin şekli değişiyor sanki burada.
Evet, tam o noktada hutbe ilginç bir zıtlığı da gösteriyor.
Bir yanda Almanya'da hazırlanmış hukuki raporlar var. Diyorlar ki ezan anayasal bir haktır, kilise çanlarıyla eşdeğer görülmelidir.
Doğru, bu tür raporlar mevcut.
Diğer yandaysa mesela Bavyera Çevre Bakanı Thomas Goppel gibi siyasetçiler hoparlörle ezana açıkça karşı çıkıyor. İşte halkımız kentlerimizin şark sesleriyle çınlamasını anlayışla karşılamaz gibi ifadeler kullanıyor. Hatta İngiltere'den de benzer kısıtlamalara değiniliyor. Bu ikilem çok net çizilmiş hutbede.
Evet, bu karşıtlık vurgulanıyor ve tüm bu örnekler, yani tarihsel olanlar, Türkiye'den olanlar, Almanya'dan olanlar hepsi hutbenin sonundaki çağrıya bağlanıyor.
Nasıl bir çağrı bu?
Dinleyicilere sesleniyor doğrudan. Diyor ki, bu tür zorlukları, yani metindeki ifadeyle zulümleri belgeleyin, gelecek nesillere aktarın, ibadet alanlarını genişletmek için çabalamaya devam edin ve Alak suresinde belirtilen o hidayet üzere olma, takvayı emretme rolünü üstlenin.
Anlıyorum.
Ve tabi Alak 14. ayetle bitiriyor, o Allah'ın görmekte olduğunu bilmiyor mu? Bu soruyla aslında bir tür manevi bir bilinç ve direniş çağrısı yapıyor. Farklı coğrafyalardaki benzer mücadeleleri tek bir Kur'ani tema, o engellenme teması altında birleştiriyor.
O zaman özetlersek, bu 1997 tarihli hutbe, Alak suresinden birkaç ayeti alıyor ve bunu Türkiye'nin yakın tarihinden 1990'lar Almanya'sına kadar uzanan geniş bir coğrafyada Müslümanların dini pratiklerini yaşarken karşılaştıkları engelleri anlamak, anlamlandırmak için bir çerçeve olarak sunuyor.
Kesinlikle öyle ve size son bir düşündürücü nokta bırakayım isterseniz.
Lütfen.
Hutbenin tarihi 4 Temmuz 1997, yani Amerikan Bağımsızlık Günü.
Aa evet, ilginç bir tesadüf.
Konuşmacı sadece Türkiye ve Almanya ile kalmıyor, o günlerde Mars'a inen Pathfinder uzay aracından bahsediyor, hatta Fransa'daki göçmen işçilerin durumuna değiniyor, Cezayir'in işgal ve bağımsızlık yıl dönümlerine gönderme yaparak.
Vay canına, alakasız gibi duran konular.
İşte soru burada başlıyor. Birbirinden bu kadar farklı görünen anlatılar, dini özgürlük mücadelesi, bir ulusun bağımsızlık kutlaması, uzay keşfi gibi bilimsel bir başarı, sosyal adalet arayışı, nasıl oluyor da tek bir günde, tek bir hutbede o Alak suresi ayetleri ekseninde bir araya getirilebiliyor?
Evet, bu gerçekten düşündürücü.
Yani bu farklı özgürlük, güç, direniş ve hatta bilimsel ilerleme anlatılarının aynı metinde, aynı anda nasıl kesiştiğini düşünmek size ne hissettiriyor, ne düşündürüyor? Bu da dinleyicilerimiz için bir soru olsun belki.